YouTube kanalımdan herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan yaklaşırken çok lezzetli bir kısır tarifiyle geldim sizler için. İftardan sonra çok güzel olacak bir kısır tarifim var sizler için. Şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçmek istiyorum. Karıştırma kabına klasik e, su bardağından üç su bardağı olacak şekilde kısırlık bulgurumu ekliyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı su ekliyorum, ılık su. Şöyle bir karıştırıp daha sonra kenara alıyorum. Güzelce şişmesi için. Ve daha sonra sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için yarım su bardağı zeytinyağını ekliyorum tencereme. Ve hiç bekletmeden e, içerisine dört yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı domates, iki yemek kaşığı da acı biber salçası. Salçamı çok kavurmadan e, rendelemiş olduğum iki diş sarımsağı da ekliyorum. Yarım yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı isot, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum baharat olarak. Siz isterseniz sevdiğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp daha sonra ocağın altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Ve şimdi güzelce yıkayıp e, ayıklamış olduğum zebzelerimi tek tek e, küçük küçük doğrayacağım. Öncelikle mor lahanadan başlıyorum. E, küçük bir parça mor lahana. Buradan çok gözüküyor olabilir ama e, yarımın e, çeyreğini ekledim. Güzelce onu e, doğrayıp kenara aldım. Burada da yarım demet rokam var. Roka ekledim. Onu da güzelce bir şekilde kıyıyorum. Ve daha sonra yarım demet maydanoz da ekliyorum. Burada da ben e, marul değil kıvırcık kullanıyorum. Kıvırcık da böyle beş altı dal olacak şekilde ekledim. Çok uzun olmaması için sizler de benim gibi şöyle ortalarından keserek daha sonra tekrar doğrayabilirsiniz. Ve isteğe bağlı olarak tekrardan şöyle iki adet domatesimi güzelce soydum. Kabuklarından kurtardım ve küçük küçük bunları da içerisine ilave edeceğim. İçine kattığım bütün malzemelerimi hazırladım ve böyle bir tepsi aldım. Bol malzemeli olacak. Şurada da kornişon, birkaç tane adet kornişon turşumu. Onları da güzelce kestim. Küçük küçük küp küp ve içerisine ilave ediyorum.
Bol malzemeli bir kısır olacak. Sizler de böyle seviyorsanız mutlaka bu şekilde ve bu malzemelerle hazırlayın. Tadı muhteşem oluyor gerçekten, böyle çok malzemeli ve sulu bir kısır tarifi oluyor. Bulgurum iyice dinlendi ve daha sonra ayırmış olduğum bir adet limonu iyice sıkıyorum içine. Daha sonra kabuklarını da içerisine atarak sosumu da ekliyorum. Daha sonra yoğurma işlemine geçeceğim. Gerçekten çiğ köfte tadında muhteşem bir lezzet oluyor. Aynı böyle çiğ köfte yoğurur gibi bunu da yoğurun. Limonları da içine atarak yoğuracağım bu esnada. Ve hazırlamış olduğum harcın içerisine yarım su bardağı nar ekşisi ekliyorum. Bunu da güzelce yedirdikten sonra toparlayıp içerisine kıymış olduğum bütün sebzelerimi ekliyorum. İsterseniz içerisine havuç da ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmedim. İsteğe bağlı olarak malzemelerinizi ayırabilirsiniz. Ama bütün bu malzemeler çok güzel bir tat veriyor. E, elimde nane yoktu. Nane de güzel bir lezzet veriyor. Onu da ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimi yavaş yavaş birbirine geçmesini sağlıyorum. Bu esnada ben bir tane limon daha sıkıyorum içerisine. Bol malzeme ve bol bulgur olduğu için iki adet limon sıktım içerisine. Tam güzel bir kıvamda ve lezzetli oldu. Şöyle kısırımı hazırladım. Özellikle çocuklar tadına bayıldı. Şimdiden deneyip yapacak olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil butonunuzu açmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar detaylı bir şekilde izlediyseniz küçük de olsa bir emoji bile bırakırsanız mutlaka dönüş yaparım ve çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomun sonlarına doğru geldim. Ben yavaş yavaş veda ediyorum sizlere. Yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.